Merhaba Alper Bey, festivalimize hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün belgesel sineması panelinde İzmirli izleyiciyle buluştunuz. Sizleri burada ağırlıyorken sormak istediğimiz birkaç sorumuz olacak. Hakkari'den Ankara'ya Kağıtçılar filminde belgeselinize izleyiciyle buluştunuz. Türkiye'de belgesel sinemacılığını nasıl görüyorsunuz?
Ee, ya Türkiye'de belgesel sinemacılığı yani hem kurumsal olarak hem de hani kişisel olarak hani oldukça yaygın ve popüler bir halde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü eski zamanlara oranla belgesel sinema hem daha çok bilinen bir noktada hem de belgesel sinemanın türleri hakkında insanlar daha fazla bilgi ve düşün bilgi ve e, görüş sahibi biraz öyle söyleyebilirim.
Hı hı. Peki hocam, bazı yabancı belgesel kanallarının büyük bütçelerle çektiği belgeselleri sinemanın endüstriyel bir hal alması olarak görüyor musunuz?
Yani bazen evet, e, ancak yani bu kaçınılmaz bir şey bir yandan da. Sonuç olarak hani izleyicinin olduğu bir yerde sektör illaki oluşuyor. Hani sektörün oluşmasının da nedeni bir yandan da aslında hem e, görsel kalitenin bir anlamda hani izleyici açısından hani yükselmesi hem de bir yandan belgesel kavramının biraz daha izleyiciler açısından daha bilinen, anlaşılan bir noktaya gelmesi.
Hı hı.
Yani eskiden sadece hayvan belgeselleri anlaşılırdı belgesel dendiğinde mesela. Şimdi bugün e, gerçekten birçok farklı türde de, farklı tarzda da belgesel üretiliyor. Yani bir yandan endüstrileşmenin dezavantajı nedir? Hani bunun bir sektöre dönüşmesi, bu sektöre dönüştükten sonra belki de bu alanda üretilecek bağımsız çalışmaların da bir şekilde <coughs> sekteye uğraması belki olabilir. Çünkü sonuç olarak belgesel sinema kurmaca filmleri oranla yani çok daha az bütçeler üretilen çalışmalar oluyordu genelde ve bu, bu bir yandan da bu alanda iş yapan hani yapımcıları, yönetmenleri de biraz özgür kılıyordu.
Hı hı.
Ancak hani bunun bir yandan daha yüksek e, bütçeli, daha e, sektörel bir çalışmaya dönüşmesi ve endüstriyel bir dille ifade edilmesi bir yandan da hani olumlu tarafları tabii ki vardır ama hani olumsuz tarafları da bu alandaki yeni arayışlara biraz ket vuruyor olabilir. Çünkü hep birbirine benzeyen ama çok yüksek bütçeli çalışmalar üretiliyor. Çünkü ya her daim hani seyirci haklıdır algısı üzerinden yürüyen bir şeydir. Belki de bu. Ya o nedenle belki de biraz bu alandaki yeni çalışmaları yeni çalışmalara ket vuran bir özelliği olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, son olarak sinema günleriyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, programa baktım. Yani oldukça keyifli bir program.
Hı hı.
Ve hani özellikle paneller, tartışma programları e, hani oldukça hani kafa açıcı çalış şeyler olduğunu düşünüyorum. Paneller olduğunu düşünüyorum. Hani umarım devamı gelir. Umarım devamı daha geniş katılımda, daha farklı alanlarda da hani gelir. Başarılar diliyorum.
Peki bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.